Kıymetli izleyenler, Erkam T V'ye Gündem Röportajları programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ben Deniz Sami Zorlu. Bugün Gündem Röportajları programında yine özel bir kurumumuzu konuşacağız. İçinde bulunduğumuz zamanın gerekliliklerini ve ihtiyaçlarını çok iyi anlayıp bu ihtiyaçların nasıl giderileceğini tespit etmiş ve İslam'a kalemle ve kelamla hizmet etmeyi dert edinen gençler yetiştirmeyi kendisine gaye edinmiş bir kurumumuzu, Aziz Mahmud Hüdayi Vakfımızın çok kıymetli kurumlarından Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezi'ni bugün konuşacağız. Kiminle birlikteyiz? Merkezimizin Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezimizin müdürü Mehmet Büyükmutu hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Kırmadınız. Böylesi güzel hizmetlerin paylaşımını bizlerle bugün yapmış olacaksınız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hocam bu kurumumuzun idaresini yapıyorsunuz ama aynı zamanda da burada çok kıymetli derslere de giriyorsunuz. Buradaki derslerin de takibini yapıyorsunuz. Dolayısıyla öğrencilerimizle iç içe bir pozisyonunuz var. Ben şuradan başlamak isterim. Suffe Meclisi'nin gayesi nedir? Suffe Meclisi yapmış olduğu bu hizmetlerde neyi gaye etmektedir hocam?
Sami Bey, öncelikle ben teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı verdiğiniz için, zaman tanıdığınız için özellikle ben teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum ben. Suffe Meclisi İslam İlimler Merkezi öncelikle İlahiyat Fakülteleri ve İslam İlimler Fakülteleri başta olmak üzere diğer okullardan ve fakültelerden de öğrenci kabul etmek suretiyle İslami ilimleri ana kaynaklarından, temel literatüründen öğrenmeyi, ibare ve ifadeyle birlikte, yani hem, hem Arapça ibare, ibareyi, klasik kaynaklardaki metinleri tahlil etmeyi, hem de bunu günümüze taşıyarak günümüzdeki anlam, ihtiyaç ve gereksinimlere dönük olarak anlamlandırmayı biraz daha hedefliyor.
Hı hı.
iki bin on ikide başlayan bir sürecimiz var. Bu süreçten bu vakte kadarki dönemde yetmişe aşkın öğrencimiz mezun oldu ve bunlar hem okuduklarını devam ettirmek hem de bulundukları yerlerde bunu ilerletmek, kimileri öğrenci yetiştirmek suretiyle hizmetlerine devam ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Kimileri Diyanet İşleri Uzman Yardımcılığı gibi kurumlarda hakeza bu İslam ilimleri orada biraz daha devam ettirecek surette faaliyet icra ediyorlar, görev aldılar. Kimileri yazma eserlerde görev almak suretiyle okudukları ibareyi, öğrenmiş olduğu İslam ilimleri orada biraz daha harmanlayarak devam ettirdiler. Akademisyen ve araştırma görevlisi olarak devam edenler oldu. Okudukları dersleri İlahiyat Fakültesi ve İslam ilimlerdeki fakültelerde merc etmek suretiyle, birleştirmek suretiyle gününü anlamlandırmak, zamanın ihtiyaçlarına İslami ilimler perspektifinden biraz daha cevap vermek, kendisini daha donanımlı hale getirmek, İslami ilimler dert edinmek suretiyle kitap ve sünnet çizgisinde Allah Teala'nın dinini hakkıyla anlamak ve temel literatüre vakıf olmak suretiyle mesleki yeterliliğini temin ederek bunu yapmaya çalışıyoruz bu süre zarfında.
Evet.
Öğrenci arkadaşlarımız daha çok İmam Hatip mezunu olarak geliyorlar. Fakat e, normal liseden gelmek suretiyle, yani İmam Hatip Lisesi dışındaki bir okuldan gelmek suretiyle de sıfırdan başlayarak mezun olan ve hatta İslam hukuku gibi Arapça ilimlerinin, Arapça dersinin daha yoğun olduğu bir ilimde, bir fende e, yüksek lisans yapmak suretiyle devam eden arkadaşlarımız da hakeza oldu bu süreç içerisinde.
Hı hı.
Dolayısıyla hem ibare hem ifade, İslami ilimleri temel kaynaklarından ve ana literatüründen okuyarak zaman ihtiyaçlarına ve gereksinimlerine cevap vermeyi dert edinen, bu noktada etrafından ve bu kendine sorulan sorulardan, gereksinimlerden bağımsız olmayacak, yani çekildiği bir masa başında, bir kütüphanede, bir kitap başında dışarıdan ve etraftan bağımsız olmayarak, onları da görerek bu ihtiyaçlara cevap vermeyi biraz daha dert edinen gençler, genç arkadaşlar yetiştirmeyi, onlarla birlikte ders okumayı biraz daha hedefliyoruz biz.
Hı hı. Hedefliyorsunuz. Çok güzel. Buradan şunu anlıyoruz hocam o zaman. Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezi'ne başvuru yapmak isteyen gençlerimizin İstanbul'da İslami İlimler Fakültesine de aynı zamanda kayıt yaptırmış olması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Farklı bir bölümde okuyan arkadaşlarımız da başvuru yapabiliyorlar mı?
Tabii. Yani burada bizim temel şartımız İstanbul'da örgün okuyan bir fakültede okumuş olmaları bizim için yeterli.
Hı.
İkinci öğretim öğrencilerimize hizmet eden, hizmet veren farklı kurumlar olduğu için bizim programımız daha çok okuldaki dersler bittikten sonra, yani takriben saat on yedi on yedi otuz gibi başlayarak yirmi bir ve yirmi otuz civarlarına kadar devam ediyor.
Hı hı.
Haftanın altı günü, yani cumartesi de dahil olmak üzere bu dersleri Üsküdar Hüdayi Külliyesi'ndeki merkezimizde devam ettiriyoruz.
Hı hı. Evet.
İslami İlimler Fakültelerine hitap eden bir program gibi gözükse de diğer fakültelerden, mesela geçtiğimiz dönemde Boğaziçi felsefede okuyan, siyasal bilimlerde okuyan, tarih ve medeniyette okuyan, Medeniyet Üniversitesi'nden mesela, Edebiyat Fakültesi'nde okuyan, hali hazırda Edebiyat Fakültesi'nin Arap Dili Belagatı bölümünde okuyan öğrencilerden hem müracaatlar var hem de mezunlarımız aynı şekilde oldu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla İstanbul'da okuyor olması, örgün ve birinci öğretimde okuyor olması bizim için başvuruların kabul edilmesinde yeterli bir kriterdir.
Evet.
Merkezimiz Üsküdar Külliye'de olduğu için lokasyon itibariyle de arkadaşlarımızın Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında ulaşımlarında hem kolaylık olması hem de okuldan bittikten sonra dersleri Suffe Meclisi'ndeki derslerimize yetişebilmelerinde herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Bu sebeple arkadaşlar kendileri hem rahat e, okullarına hem de Suffe Meclisi'ndeki derslere iştirak edebiliyorlar.
Evet. E, başvurudan bahsettiniz hocam. Başvuru tarihlerini de hatırlatmış olsak bu vesileyle. Şu anda başvurularımız devam ediyor.
Devam ediyor.
Hangi tarihte son bulacak ve o süreç nasıl işleyecek?
Başvurular daha çok her sene Lisans tercihlerinin yapıldığı, yani üniversite tercihlerinin yapıldığı süreçte başlıyor.
Hı hı.
Bu süre takribi olarak Eylül'ün ilk haftasında sona eriyor. Bu sene de aynı şekilde Eylül'ün ilk haftası sona erecek.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızı önce bir yazılı sınavla, arkasından sözlü mülakat ile görmek isteyeceğiz. İstidatları var mı, iştiyakları var mı?
Hı hı.
Hani buradaki mülakatı çok soruyor arkadaşlar. Bunu belirtmek gerekiyor. Yani kardeşlerimiz zaten sıfırdan okumak için geliyorlar. Belli bir okumuşlukları olmaksızın, yani İslam ilimlere dair, bizim burada dersini vereceğimiz ilimlere dair herhangi bir arka plan olmaksızın daha çok geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki mülakat ilmi bir mülakat değil. İştiyaklarını, istidatlarını, referanslarını, ne yapmak istediklerini, niçin okuduklarını biliyorlar mı?
Hı hı. Biraz daha kişiyi tanıma özel.
Hem tanıma hem de bilinçli mi geliyorlar? Salt olarak yurt tercihi için mi geliyorlar? Yoksa gerçekten bir gayeleri, hedefleri var. İslam İlimler Fakültelerinde, yani okumuş oldukları fakültelerdeki dersleri tamamlayıcı bir parça olarak gördükleri için mi geliyorlar? Bunu biraz daha görmek istiyoruz arkadaşlarımızla ki hem kuruma müracaat ederek bu beş senelik süre zarfında bir zaman zayiatı olmasın, hem de bulundukları yerdeki diğer arkadaşların motivasyonlarına etki etmesin.
Hı hı.
Yani bir anlamda bu mülakatlar rehberlik yapmaktır. Yani diyoruz ki siz İslam ilimleri ana kaynaklarından, literatürüne vakıf olacak surette temel İslam ilimleri Arapça olarak mı okumak istiyorsunuz, yoksa Arapça olan bu İslam ilimler derslerini bir seminer olarak almak ama daha çok sosyal bilimler dersleri görmek mi istiyorsunuz diye bunun tespitini yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer kardeşimiz e, sosyal bilimler dersi ağırlıkta olarak İslam ilimleri de kısmen görmek istiyorum diyorsa, bu kardeşimize bu şekilde hizmet veren, geçtiğimiz hafta mesela İFTAM gibi bir kurumumuz Lütfü Aslan abimizle beraber anlattılar.
Evet.
Bu şekilde olan kurumlara daha çok yönlendiriyoruz. Çünkü hani hizmetini yapmaya çalıştığımız Suffe Meclisi İslam İlimler Merkezi'ndeki maksat ile bu kardeşimizin hedefi örtüşmüyorsa her ikisi için de, hem Suffe Meclisi için hem de bu kardeşimiz için bir doku uyuşmazlığı söz konusu oluyor ve zaman içerisinde kopmalar oluyor maalesef.
Evet. Hı hı. Peki başvuru yapan kardeşlerimizin, daha doğrusu başvuru yaptıktan sonra ve Suffe Meclisi'nde eğitim alma hakkı kazanan kardeşlerimiz aynı zamanda barınma imkanı da bulacaklar mı?
Öncelikle eğer okumak istiyorum, buradaki araştırma merkezinde İslam ilimleri devam ettirmek istiyorum diye müracaat eden kardeşlerimize barınma imkanı, Üsküdar'daki Hüdayi Külliyemizde e, ücretsiz olarak kalma imkanı, ilerleyen süreçteki hem Suffe Meclisi'ndeki derslerinde hem de okuldaki derslerinde belirli bir seviyeye ulaşması, seksen ve seksen beş yüzlü gibi bir rakam e, tayin ediyoruz sınır olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerinde olma durumunda başarı bursu dediğimiz bu arkadaşlarımıza vakfımızın tayin ve tespit ettiği miktarlar ölçüsünce bir başarı bursu vermeye çalışıyoruz.
Veriliyor. Çok güzel.
Akabinde ikinci seneden üçüncü seneye geçerken, ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçerken yurt dışında kısa dönemli, yani yaz tatilinde iki aylık gibi bir süreyle yurt dışı eğitim, dil desteği hakeza vermeye çalışıyor.
Hı hı. Hangi ülkeler var hocam?
Son iki senedir irtibatta olduğumuz ve anlaşmalı olduğumuz ülke Fas.
Hı hı.
Orada bu arkadaşlarımız dersleri görmeye gidiyorlar.
Tabii iki aylık bir süre kısa gibi gözükebilir ama ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçen ve Arapçada belli bir seviyeye gelen bir kardeşimiz artık orada eğitim veren hocalarıyla soru sorup sorulan soruya cevap verecek kıvama geliyor.
Evet.
Yani sadece bir kültürel geziden ibaret olmuyor. O sebeple iki aylık bir süre hem bizim buradaki müfredatımızı aksatmıyor. Burada görülmesi gereken derslerden iki ay geri kaldığında telafisi kolay oluyor.
Hı hı.
Hem de maksat hasıl olacak surette oradaki kültürü, oradaki ilmi çalışmaları, oradaki efkâr-ı umumiyeyi, hocaların bakış açısını ve İslam ilimlere dair orada verilen dersleri anlaştığımız enstitülerle temin etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Suffe Meclisi'nde hem barınma imkanı, hem başarı bursu imkanı, hem de yurt dışı dil desteği şeklinde e, imkanlar temin ediliyor vakfımız tarafından.
Hı hı. Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, hocam e, şunu da sormak isterim. Şimdi programımızın başında da ifade ettik. on yılı aşkın bir süre zarfı içerisinde birçok mezunumuz oldu. Birçok arkadaşımız bu mecliste eğitim gördüler. Ee, izleyen kardeşlerimiz de, izleyicilerimiz de e, merak ediyorlardır. Hocam, Suffe Meclisi'nde peki biz hangi dersleri göreceğiz? Hangi ilimleri alacağız? Ben hukuk fakültesinde okuyan bir kişiyim ve Suffe Meclisi'nde de aynı zamanda Arapça eğitimini görmek ve İslam hukukunu da bir taraftan e, almak istiyorum ve iki ilmi de böyle bir e, mezzetmek istiyorum dediğinde bunun karşılığını bulabilecek mi veya diğer derslerimizde neler olacak?
Almak istiyorum. Efendim şimdi ilk sene beş senelik bir program olarak tespit ediyoruz fakat bunlar kendi içinde bölümlere ayrılıyor.
Evet.
Yani ilk sene İmam Hatip Lisesi'nden de gelmiş olsa, İmam Hatip dışında bir okuldan gelmiş de olsa, yani Arapçaya dair birikimi de olsa, bir aşinalığı da olsa veya olmasa da fark etmiyor. Bu arkadaşlarımız tamamıyla birinci sene sarf nahiv dediğimiz Arapça gramerle başlıyorlar.
Evet.
Ve birinci sene bizim daha çok e, altyapıyı oluşturduğumuz, birinci senenin bahar dönemi ne kadarki süreçte, güz dönemi yani üç dört aylık süreçte e, sarf nahiv ile alakalı gramerde belirli bir seviyeye geldiğimiz, en azından Ecrumiye dediğimiz kitabı okuyacak kadar bir seviyeye geldiğimiz süreci ihata ediyor.
Hı hı.
Bununla beraber bu kardeşlerimiz hazırlık döneminde, yani ilk seneki okullarında, okumalarında e, Siyer-i Nebi, Abdullah Sert hocamız, muhterem Abdullah Sert hocamızla beraber e, Siyer-i Nebi dersine katılıyorlar. Bununla beraber kıraat ve tasih huruf dersini görüyorlar.
Hı hı.
Bizim bu sene itibariyle, yani yazdan beri başlattığımız ve eğitimde gönül işi dediğimiz bilim sanatı atölye dersleri, yani içerisinde naht dediğimiz ahşap işlemeciliği, filografi dediğimiz hakeza el sanatları işlemeciliği, astronomi ve uzay bilimleri dersleri, kodlama ve yazılım dersleri gibi derslere de biz müfredata dahil etmek suretiyle sadece bir seminer gibi değil, aynı zamanda ders olarak koymak suretiyle sadece bilgiye ve zihne değil, hem gönüle hem de bu kardeşlerimizin meşrep ve mizaçlarına göre bilgi ve becerilerini ortaya çıkarma, dersleri de hakeza dahil ettik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birinci sınıfta bunlar da bu kardeşlerimiz görmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla birinci sınıf, yani hazırlık sınıfı dediğimiz ilk senede sarf, nahivden gramer dersleri ağırlıkta, bilim, sanat ve beceri dersleri, Kur'an-ı Kerim ve kıraat, tasih huruf dersleri, Siyer-i Nebi dersleri, Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz hocamızın Avarifül Maarif dersi, tasavvuf kaynaklarına dair okuduğumuz ve bütün öğrencilerimizin iştirak ettiği seminer şeklinde hazırlık öğrencilerimizin ibare okuyarak dersi anlatma ve derse katılma suretiyle de üst sınıftaki öğrencilerimizin iştirak ettiği bir ders programımız oluyor.
Hı hı.
Birinci sene sonrasındaki üç sene artık bizim Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezimizin biraz daha ihtisas dönemi diyebileceğimiz süreç başlıyor. Bunun içerisinde fıkıh, tefsir, hadis, hadis usulü, fıkıh usulü, fetva usulü, kavaid-i külliye gibi akaid ve kelam gibi derslerin konuşulduğu, bunların okutulduğu, bu derslerin hakeza gündemde olduğu ve yoğun bir şekilde hem şerhleriyle hem haşiyeleriyle literatüre vukufiyet kesbedecek surette.
Hı hı.
Yani okuduğu bir dersin, fıkıhtan ders okuyorsa mesela bu arkadaşımız sadece okuduğu dersin kitabıyla değil, aynı zamanda okuduğu kitabın yan dalları diyebileceğimiz, bu kitabı anlamaya ve anlamlandırmaya dair şerh ve haşiyelerden, temel kaynaklardan farz muhal Lübab okuyorsa mesela Cevheratün Neyire dediğimiz bu kitabı tamamlayıcı, İbn Abidin'den, İbn Nüceym'den gibi, İbn Kemal'den gibi ders kitaplarını mütalaa ederek derse hazırlanıyor.
Hı hı.
Veya tefsirden Celaleyn okurken tefsir kitabını bununla beraber Cemel'den, Ebu Suud Efendi'den, Seyyid Kutup'tan veya Kurtubi'den, Razi'den bakarak bu arkadaşımız derse iştirak etmeye çalışıyor. Hadisten Müslim okuyor farz muhal bu arkadaşlarımız. Hadisten Müslim okurken bunun artık ikinci sınıftan itibaren şerhini Fethül Mülhim'den veya diğer kaynaklarda nasıl geçtiğine dair, temel kaynaklarımızda bir hadis-i şerifin nasıl ele alındığına dair e, meseleleri görmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani burada yapmaya çalıştığımız şey biraz da arkadaşlarımızla ibareyi ve Arapçaya boğulmak suretiyle gündemini tamamıyla Arapça derslerden müteşekkil hale getirip hem gündemden uzaklaştırmak hem de Arapça nakilciliği veya klasik İslami ilimlerde ve kadim ulemamızın o zamanki söylediklerini günümüze ezberleyerek taşımak değil. Onlar bizim için bir referanstır.
Hı hı.
Bu hadis-i şerif bir konu fıkıhtan veya tefsirden bir ayet-i kerime nasıl anlaşılmış, bunların nasıl konuşulduğu ve nasıl yaklaşıldığı bizim için bir rehber sadedindedir ve mesabesindedir.
Hı hı.
Onları biz bugün nasıl anlayabiliriz? Günümüzün ihtiyaçlarına bunlara nasıl cevap verebiliriz? Farz muhal fıkıhtan okuduğumuz herhangi bir konuyu biz o dönemki şayet örfi meseleler gündemde olup o dönemki örfe göre cevap verildiyse biz bunu bugün yaşadığımız yüzyılda Türkiye şartlarında ve hatta İstanbul şartlarında aynıyla uygulayamayız. Dolayısıyla bizim burada yapmaya çalıştığımız o üç senelik süre zarfındaki ihtisas döneminde klasik kadim ulemamız bu meseleleri, nasları İçtihatları bir şekilde kendi birikimleriyle ve dönemlerinin şartlarına göre ortaya koymuşlardır.
Hı hı.
Bunu bizim içinde bulunduğumuz zamana taşımamız için ne gerekiyor? İhtiyaçlar nelerdir? Gereksinimler nelerdir? Ve gerçekliğimiz nelerdir? Bunu görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani gerçeklikten bağımsız bir ihtiyaç tespiti veya ihtiyaçlarımızı gerçekliklerimizden hareketle çözmeye çalışmak bir anlamda kısır döngüye giriyor.
Hı hı.
Ve bir yaraya merhem olmuyor maalesef. O yüzden bu üç senelik süre zarfında hem literatüre, yani okuduğu ilimlerde mesleki yeterliliği sağlayacak şekilde kadim ulemanın yazmış olduğu eserlere ve bu eserlerde ortaya konulan ilmi ve içtihadi çalışmalara vakıf oluyor. Bunları kendince içinde bulunduğu şartlara göre yoğurarak, harmanlayarak bu içinde bulunduğumuz dönemin ihtiyaçlarına cevap vermeye biraz daha çalışıyor. Son sene ise yani artık hem mezuniyet aşamasına geçmiş oluyor. Dördüncü sene, üç sene ihtisastan sonraki senede hem Suffe Meclisi'ndeki mezuniyete, yani toparlama diyebileceğimiz Suffe Meclisi'nde bilimsel etik dersleri, araştırma teknikleri dersleri gibi derslerle beraber son sürece girmiş oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu kardeşimiz okulduğu okulun da son senesi olduğu için mezuniyete hazırlık, yani lisans üstüne devam etmek istiyorsa bilimsel etik, araştırma teknikleri gibi dersler ve seminerlerle devam ediyor.
Hı hı.
Eğer araştırmacı olma gibi bir durumu yok, sadece mezun olduktan sonra işte muhtelif kurumlara, Diyanet İşleri olabilir, yazma eserleri olabilir veya diğer öğretmenlik olabilir, Milli Eğitim Bakanlığı gibi kurumlar düşünüyorsa o gitmek istediği kurumların sınavlarına hazırlık, K P S S olsun, ALES olsun, YÖKDİL olsun, Y D S olsun, bunlara dair çalışmalar bir son senede hem Suffe Meclisi mezuniyeti hem de okul mezuniyetine dair ihtiyaç duyan dersleri daha çok yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Hocam buradan şu soruyu sormak icap edecek gibi geliyor. Şimdi programdan önce de biraz bahsettik. Suffe Meclisi gibi kurumlarımız, Aziz Mahmud Hüdayi Vakfımızın bu manada çok kurumu var. Yani geçen hafta az önce de ifade ettiğiniz gibi İFTAM'ı burada misafir ettik. Yine birçok bu manada hizmet veren kurumlarımız var. Özellikle Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezi'nden yola çıkarak aslında bu tür merkezler fakültelere bir rakip değil, daha çok onların tamamlayıcısı konumunda olduğunu görüyoruz bu anlattıklarınızdan yola çıkarak. Maalesef sanki fakültelerdeki bazı hocalarımızla böyle zaman zaman sohbet ediyoruz. Bu tür meclislerin bir rakip olarak görüldüğünü ifade ediyorlar. Aslında bir rakip değil, bir tamamlayıcı, öğrenciyi buradaki merkezlere başvuran ve burada eğitim görme hakkı bulan öğrencilerin tam manasıyla ilim anlamında tamamlayıcı bir konumu olmuş oluyor değil mi bu meclislerimiz hocam? Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Evet, Sami Bey, tam ifade ettiğiniz gibi biz bunu anlatırken, yani ifade ederken Hem ne olduğumuz, yani Suffe Meclisi nedir özelinde İslami İlimler Merkezleri, yani resmi kurumların dışında eğitim veren unsurların, kurumların ne olduğunu anlatmaya, aynı zamanda ne olmadığını anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi Suffe Meclisi İslami İlimler Merkezi ve diğer bu şekilde eğitim faaliyeti yapan resmi kurumların sonrasında, resmi müfredatın sonrasında dersler vermeye çalışan eğitim merkezleri resmi müfredatın haiz olduğu İslami ilimler ve ilahiyat fakültelerin bir rakibi değil, bir mütemmim cüzüdür. Yani tamamlayıcı parçasıdır. Dolayısıyla bu eğitim kurumları ilahiyat fakülteleri ve İslami ilimler fakültelerinde verilen dersleri vermeye çalışmaz. Derslerin başlıkları aynı olabilir. Yani orada da fıkıh okutulur. Diğer yani resmi müfredatta da fıkıh vardır. İslami ilimler merkezlerinde, Suffe Meclisi'nde de fıkıh vardır. Orada da tefsir vardır, burada da tefsir vardır. İslami ilimler fakültelerinde de akaid vardır, burada da akaid vardır. Fakat bunların e, mahiyetleri ve muhtevaları birbirinden birazcık farklılık gösterir. Şöyle ki, İslami ilimler fakültelerinde okutulan dersler, hani tezler olsun, makaleler olsun, hocalarımızın yazmış olduğu kıymetli eserler olsun, kendi eserlerinden veya diğer araştırmacı ve akademisyenlerin yazmış olduğu eserlerden olsun, Suffe Meclisi gibi kurumlarda verilen ibareye dayalı, klasik İslam ilimlere dayalı, biraz daha metin ve Arapça tahliline dayalı dersler olmayabiliyor. Diğer tarafta oradaki verilen dersleri tamamıyla Suffe Meclisi gibi eğitim kurumlarına taşıdığımız zaman bir tekrarı oluyor. Bu sebeple hem orada verilen dersleri Suffe Meclisi gibi araştırma merkezlerinde verilmesi, hem de burada verilen derslerin orada verilmesi zaten günümüzdeki ilahiyat müfredatları itibariyle mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Yani bu şekilde olması biraz da gerçeklikle örtüşmüyor. Orada bir temel İslam ilimlerle beraber felsefe bölümleri olsun, İslam sanatları bölümleri olsun gibi bölümler de hakeza mevcut. Birinci sınıfta mesela ortak dersler dediğimiz bazı dersler var. O yüzden klasik İslam ilimlere dair, literatüre dair verilmiş olan bu Suffe Meclisi'ndeki gibi kurumlardaki dersler ilahiyat fakülteleri ve İslami ilimlerdeki fakültelerinde verilen derslere bir rekabet teşkil etmiyor. Geçmişten beri bu süre gelen akademi ve medrese tartışması ve hatta kavgası biraz da bunu yansıtıyor. Yani maalesef geçmişte şöyle şeyler olmadı değil. Medrese gibi eğitim kurumlarında ders veren hocalarımız ehl-i sünnetin kalesi biziz. Dolayısıyla İslam ilimlere dair, ehl-i sünnete dair bütün söylediklerimiz doğru olduğu gibi resmi müfredat ile ders veren hocalarımızın verdiği dersler külliyen yanlıştır ve hata üzeredir, ehl-i sünnet değildir gibi uç söylemler, ifrat ve tefritler maalesef oluştu.
Hı hı. Evet.
Onun bir yansıması olarak günümüzde bu kırılmış olsa da bazı mahfillerde veya bazı kurumlarda, gerek araştırma merkezlerinde gerekse resmi müfredatın olduğu yerlerde devam edebiliyor. Onun yansıması olarak akademisyen hocalarımız da diyorlar ki resmi müfredat biziz, asıl olan biziz. Dolayısıyla medrese gibi bir yere, araştırma merkezi gibi bir yere gitmeniz gerektirecek herhangi bir durum yok. O yüzden burada ders gördükten sonra orada aldığınız dersler sizin için fazla olacak.
Ve bu sizin gerilemenizi ve ilerlemenize mani, engel teşkil edecek gibi ifadeler ortaya çıkıyordu. Hal böyle olunca biz de kendimizi anlatırken şunu söylüyoruz. Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezi ilahiyat fakülteleriyle bir rekabet içinde değildir. Bilakis mütemmim cüzüdür. Yani birbirini tamamlayan parçadır.
Hı hı.
Her iki kanadını da öğrenci kardeşimiz için temin eden bir durum ifade ediyor. Yani orada verilen bu akademik çalışmalar, bilimsel etik ve araştırma teknikleriyle alakalı dersler, yazımla alakalı, analitik düşünceyle alakalı dersler veya öğrencilerimizin sosyal ilimlerle alakalı veya görmüş olduğu fıkıh gibi derslerdeki gündemdeki birçok meseleyle alakalı yaptığı okumalar bu türlü eğitim merkezleri, yani araştırma merkezlerinde, Suffe Meclisi gibi yerlerde çok fazla yapılmaz, yapılamaz.
Hı hı.
Buna bir kere muhtevası uygun değildir. İlahiyat Fakültesindeki gibi programlarda da tamamıyla İslami ilimlerin klasik kaynakları baştan sona olacak şekilde her bir öğrenciye söz hakkı vererek ibare okutmak suretiyle zaten yapılamaz. Hem öğrenci kontenjanı hem müfredatı hem de muhtevası buna çok fazla uygunluk arz etmiyor, yetişmiyor yani.
Evet.
O yüzden orada yapılanı araştırma merkezleri, Suffe Meclisi gibi yerde yapılanlar da İlahiyat Fakültesinde yapılanları zaten engel teşkil etmiyor.
Evet.
Aya- ayaklarına öğrencilerimizin pranga vurmuyor. Bilakis birbirlerinin açığını kapatmak suretiyle devam ediyorlar. Öyle olunca bir rekabet değil, tamamlayıcı bir parça. Her ikisi de asıldır. Dolayısıyla biz asılız, siz fer'isiniz, biz asıl olanız, bize tabi olmak zorundasınız gibi bir yaklaşım ne medresenin öğrencilerine herhangi bir ufuk verecektir, ne de akademinin öğrencilerine istenildiği manada akademik bir düşünce ufku verecektir. O yüzden bunu belirtmekte fayda var. İkinci bir husus, buna devam olarak Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezi sadece bir yurt programı veya öğrencilerin yurtta kalırken aldıkları bir yurt faaliyeti gibi bir programda değil.
Eyvallah.
Müstakil bir müfredatı olan ve bir müfredat çerçevesinde bir iddia ortaya koyan, İslami ilimleri ana kaynaklarından hakeza öğrenmeyi ve bu noktada genç kardeşlerimizi yetiştirmeyi gerek Türkçe okumalarıyla, gerekse Arapça okumalarıyla, klasik İslam ilimlerde okumalarıyla hem kendini kendi dilinde ifade edebilen hem de ana kaynaklarına vakıf olan bir genç kardeşimizi, genç kardeşlerimizi yetiştirmeyi hedefliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ikinci bir tartışma bunun devamı niteliğinde bizim daha çok medreselerde olan bir handikaptır bu maalesef. Arapçadan başka bir dil tanımam ve bir ilim varsa onun dili yegane olarak Arapçadır. Başka bir dilde eğer yazılmışsa o dilden okumayı tercih etmiyoruz gibi yaklaşımlar sergileniyor mesela. Yani Türkçe okumalara, Türkçe yazılmış eserlere maalesef mesafeli yaklaşılıyor. Biz burada kardeşlerimize şunu söylüyoruz. İslam ilimleri okumak isteyen muhtelif kurumlarda görüştüğümüz kimselere de hakeza bunu ifade ediyoruz.
Hı hı.
Biz dil kafatasçılığı yapmıyoruz.
Çok güzel.
Yani dil kafatasçılığı yapmamamız gerekiyor. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam mealen veda haccında ırkçılığın ve kan davasının tamamıyla hepsi ayaklarımın altındadır diye ifade buyururlarken biz buraya dil kafatasçılığının da ayakları altına alındığını ilave ediyoruz.
Hı hı.
Ve bunun bu şekilde kastedildiğini düşünüyoruz.
Evet.
Yani biz eğer Arapça olarak bu İslam ilimleri okuyorsak din dili olması hasebiyle İslam ilimleri okuttuğumuzu söylüyoruz. Yani bazen öyle uç noktalar oluyor ki Sami Bey, safahatın Türkçe aslı Türkçe. Ama bazı kardeşlerimiz safahatı Türkçe yazılmış olmasına rağmen Arapça tercümesinden okumayı tercih ediyor. Oysa biz bir dili mütercimin insafına bırakmak suretiyle mütercimin anladığından hareketle anlamlandırmaya değil, doğrudan doğruya müellifin kastettiğini anlamak ve şer-i şerifi, kitap ve sünneti müellifin kastettiğinden hareketle, yani müellifse madem bu İslam ilimleri anlamaya çalışan, yazmış olduğu eserde bir iddia ortaya koyan, mütercimin insafı ve mütercimin tercümesiyle değil, müellifin kastettiğiyle, ana manasıyla anlamamız gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
O yüzden hani bu kardeşlerimize İslam ilimler verirken sadece Arapça okuyup da Türkçeden veya diğer dillerde yazılmış olan eserlerden mahrum kalmasını, özellikle hayal dünyasını, ufkunu, kendi dilini kullanabileceği yeterliliği görmezden gelmek suretiyle e, Türkçeden ve Türkçe eserlerden bağını koparmamaya çalışıyoruz. O yüzden ilmi eserleri Arapça olarak, fikri ve irfani eserlerde daha çok Türkçe eserlerden, tasavvufla alakalı yazılmış olan eserlerden, edebiyatla alakalı yazılmış olan eserlerden, Doğu ve Batı klasiklerinden özellikle Türkiye'de gerçekten bu anlamda fikir dünyası çok üst düzeyde olan Üstad Necip Fazıl gibi, Sezai Karakoç gibi, İsmet Özel gibi, Alev Alatlı gibi, Nazife Şişman gibi, Mustafa Kutlu gibi hem hikaye olarak, roman olarak, deneme olarak, makale olarak, fikir yazısı olarak veya buna benzer yazılarla hakeza öğrencilerimizi besleyerek kendi dilini en güzel şekilde kullanarak kendini anlatmasını biraz daha öngörüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha buna gayret etmeye çalışıyoruz.
Eyvallah. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hem böylesi güzel bir program vesilesiyle Suffe Meclisi'ni dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle buluşturmuş olduk. Hem de Suffe Meclisi e, vesilesiyle de e, İslam'a hem kelamıyla hem kalemiyle hizmet edecek gençler yetiştirmeyi hedeflemişsiniz ve bu uğurda e, çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim gerçekten böyle bir zaman ayırdığınız için.
Allah razı olsun.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum ve muvaffakiyetler diliyorum.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli izleyenler, Erkam T V'de Gündem Röportajları programında bugün Suffe Meclisi İslâmî İlimler Merkezi Müdürü Mehmet Büyükmutu Hocam'la birlikteydik ve Suffe Meclisi'ni konuştuk. Teşekkür ediyoruz efendim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.